Herkese merhaba. Toplu yapılarla ilgili bu üçüncü video. Bu videoda yine önemli gördüğüm bir konuyu sizlerle paylaşmak istiyorum. Özellikle tabii burada bütün yönetimlerden söz etmiyoruz. Yani kötü niyetli yönetimlerden, neler yapabileceklerinden söz ediyoruz. Söze böyle başlamak istiyorum. Buradaki boşluklar nelerdir, neler yapıyorlar, bunları anlatmaya çalışıyoruz. Şimdi e, apartmanlarda olsun, işte rezidanslar, villa, e, bir veya birden çok parselde oluşmuş villalar, o villa siteleri olsun, e, toplu yapılarda e, yönetim planı değişikliği zor bir iştir. Niye zor? Çünkü e, kat maliklerinin beşte dört e, oyu gerekir yönetim planı değişikliği için. Bağımsız bölüm sahiplerinin beşte dört oyunu almak zor bir şeydir. O hayatın olağan akışı içerisinde o toplantıyı yapıp beşte dördünü almak zordur. Ancak e, buna rağmen şöyle bir yol izlenerek e, mesela toplu yapılarda e, Toplu Yapı Temsilciler Kurulu'nun beşte dört oyuyla yönetim planı değiştirilebilir. Nasıl değiştirilir? Çünkü zaten Toplu Yapı Temsilciler Kurulu bir araya geldiği zaman işte efendim yönetim planının işte şu maddesini değiştireceğiz. Mesela nedir? Ee, yönetim e, yani genel kurul zamanını Aralık'tan Haziran'a çekeceğiz. De, e, veya işte Aralık'tan Ocağa alacağız, Şubat'a alacağız gibi e, basit şeyler e, konusunda e, bir tutanak hazırlanır ve o tutanağın altına işte yönetim planının atıyorum on dokuzuncu yirmi beşinci hangi maddesi ise yirminci maddesinin C fıkrasını değiştireceğiz. E, orada işte bir yılda bir olan e, toplantı genel kurulu iki yılda bir yapacağız. Seçimli genel kurulu diyebilir. Orada da işte efendim bu hani temsilciler buna e, itiraz etmezler. Çünkü e, bu kat maliklerinin lehine olan bir şey. E, çünkü masraf azalıyor. E, iki yılda bir yapıldığı takdirde. Dolayısıyla imzalarını atarlar. Beşte dört çoğunlukla yönetim planı değişikliğiyle karar almış olurlar. Şimdi burada kötü niyetli bakın e, yönetimler ne yapar? Bu hazır alınmış bir karar var ve bu sadece işte atıyorum bir maddenin bir şıkkıyla alakalı yönetim planında. Bunlar e, kendi kafalarına göre istedikleri şartlarda yönetim planını işte bazı yerlerinde ince değişiklikler yaparlar. Bu değişiklikler onların aslında işte tebligatla ilgili olsun, mesela ne bileyim denetimle alakalı olabilir. Birçok konuda olabilir. Yani e, bu yaptıkları değişikliklerle beraber bu e, tutanağı e, alıp tapuya götürürler ve tapuda e, tescilini isterler bir dilekçe şeklinde. Tapu memurunun burada yapması gereken şudur. Yani alır o e, tutanaktaki işte değişikliği. Yönetim, yeni yönetim planında o değişiklik yapılmış mı? O tutanağa uygun mu? İyice uygunsa tescilini yapar.
Hiçbir e, tapu memuru e, o kadar işinin arasında iki tane yönetim planını eskisiyle yenisini yan yana getirip sayfa sayfa işte yirmi beş otuz sayfalık bir yönetim planından bahsediyoruz. Sayfa sayfa, satır satır karşılaştırarak inceleyecek ne zamanı vardır, ne vakti vardır, ne de yapar. Dolayısıyla kötü niyetli yönetimler bu şekilde yönetim planlarını vatandaşın haberi olmadan değiştirirler, değiştirdikleri gibi bir de vatandaşa tebliğ etmezler. Çünkü kanun yönetim planını tebliğ şart koşmuştur. Vatandaş bu yüzden tebliğ edilmemiş yönetim planıyla yönetilir ve o şekilde onların hazırladığı şartlarda e, yaşamaya mecbur bırakılırlar. Peki e, bu şartlarda e, bunu nasıl önleyeceğiz e, derseniz, burada tabii denetim e, mekanizmasının önemi ortaya çıkıyor. Denetim e, bu tür e, kararlarda, yönetim planı gibi konularda e, sadece bir dönemi ilgilendirmiyor bu tür e, değişiklikler. E, uzun süreli e, birçok e, dönemi ilgilendirdiği için denetime kim gelirse gelsin ya da denetim değişse bile bir sonraki denetimde bu denetimi yapabilir. Eğer bu değişiklik denetimden habersiz yapılıyorsa zaten e, geçmiş olsun. E, hangi denetim ne zaman fark eder bunu bilemiyorum. E, fark ettiği zaman gerekeni yapması gerekir. Veyahut işte efendim denetimin haberi var fakat denetim e, mi oluşturan e, kurum ya da kişiler ya da kişi e, bunların nasıl denetleneceğini, hangi evrağın nasıl denetleneceğini, nereye başvurup bir örneğini isteyeceğini filan gibi e, neleri nasıl denetleyeceğini bilmiyorsa yine e, geçmiş olsun. E, bir de tabii e, körler sağırlar, hani ilk videoda anlatmıştım, birbirini ağırlar bir düzen kurulmuşsa zaten orada yapacak hiçbir şey yok. Bu yüzden e, burada denetimin e, ne kadar önemli olduğu bu tür sitelerde bir kat, bir kez daha ortaya çıkıyor. Yani denetimin site halkı adına denetimi düzgün yapması her açıdan çok önemli. Bunu da belirtmiş olmak istiyorum. Hoşça kalın.